Şeker hastalığı geçici falan olmaz. Şeker hastalığı bizim şeker metabolizmamızın bozulduğunu, artık pankreastaki beta adacık hücreleri dediğimiz insülin üreten hücrelerin artık zarar gördüğünü ve insülin üretemediğini, insülin miktarının düştüğünü gösteren bir durumdur. Yani metabolizmamızın bozulduğunu gösterir. Dolayısıyla bu bir kere yükseldiğinde, bir kere bozulduğunda artık işler sıkıntıya giriyor demektir. Geçicisi meçicisi olmaz. Bu noktaya gelmişseniz eğer mutlaka ve mutlaka şeker metabolizmanızı düzeltmeniz, yani bununla ilgili gerekirse ilaç kullanmak, gerekirse tamamlayıcı ve doğal metotlar kullanmak ve mutlaka beslenmenizi dengelemek ve spor yaparak şeker seviyenizi normal seviyelerde tutup böyle devam etmek zorundasınız.